Merhaba, bugün çok lezzetli bir bulgur köftesi hazırlıyoruz. Üstelik içerisinde patates var. Bir tane orta boy patatesin kabuklarını soyun ve küp küp doğrayın. Ben küçük bir tencere içerisine aldım ve üzeri geçene kadar su ilave ediyorum. Patatesler yumuşayana kadar ocağın üzerinde haşlıyorum. Bu şekilde küp küp keserseniz daha iyi bir şekilde ve kolay bir şekilde haşlanır. Ortalama 5 dakika 10 dakika içerisinde haşlanıyor. Derin kabın içerisine 1 su bardağı ince bulgurumu alıyorum. Üzerine 1 su bardağı sıcak su. Karıştıralım ve üzerini kapatarak 10 dakika kadar dinlendirelim. Bulgurum şişti ve patateslerim de haşlandı. Onları da süzdüm, kenarda bekletiyorum. Tuz, pul biber, karabiber ve kimyonu aldım ve yarım tatlı kaşığı biber salçası. İyi bir şekilde yoğurmaya başlıyoruz. Biraz bulgurum sıcak arkadaşlar. İsterseniz tamamen soğumasını da bekleyebilirsiniz. Yarım saat içerisinde hazırlanan harika bir tarif oluyor. Bulgurumu ortalama 5 dakika boyunca iyi bir şekilde yoğurdum. Daha sonra da patateslerimi ilave ederek yoğurmaya devam ediyorum. 5 dakikada bu şekilde yoğuracağız arkadaşlar. Çok lezzetli ve harika oluyor ve oldukça bereketli. Mutlaka sizler denemelisiniz. Ardından içerisine 1 yemek kaşığı dolusu un ilave edeceğiz arkadaşlar. İçerisinde yumurta kullanmamıştık. Un bağlayıcı oluyor. Siz kıvamına göre 2-3 yemek kaşığı da ilave edebilirsiniz arkadaşlar. Biraz sert olması gerekiyor ve köftelerin kaldırdığımız zaman kasede beraber kalkması gerekiyor. O zaman istediğiniz kıvama gelmiş olursunuz. İyi bir şekilde yoğurdum. Artık şekil vermeye geçebiliriz. Kıvamı da bu şekilde. Elimizi hafif ıslatarak misket boyutunda parça kopartarak elimizle yuvarlıyoruz ve un almış olduğumuz kaseye alıyoruz ki birbirine yapışmasın. Çok hızlı bir şekilde hazırlanan harika bir köfte arkadaşlar. İçerisindeki patates sayesinde hem bereketli hem de çok lezzetli. Diğer taraftan da haşlayacağımız suyu kaynamaya bırakıyoruz arkadaşlar. O da bir taraftan kaynasın. Daha kolay oluyor. Hepsini aynı şekilde aynı boyutta yuvarlamaya başlıyorum. Sizler de patatesli denemediyseniz mutlaka bu şekilde bu tarifi denemelisiniz. Çok seveceksiniz. Domates soslu harika bir sos da hazırlayacağız. Suyum yeteri kadar kaynadı ve bir tatlı kaşığı kadar tuz ilave ettikten sonra köftelerimi dikkatli bir şekilde içerisine atıyorum. Küçük olduğu için arkadaşlar köfteler yüksek ateşte 7 dakika içerisinde haşlanıyor zaten.
Diğer taraftan da sosunu hazırlıyoruz. Tavam içerisine 3 yemek kaşığı sıvı yağ ve 1 su bardağı domates rendesi alıyorum. Ardından biraz kaynadıktan sonra haşlanan köfteleri süzgeçle kepçeyle içerisine alıyorum. Süzmenize gerek yok. Hemen tencereden tavanın içerisine alabilirsiniz. Sosla köfteleri buluşturuyoruz ve harika bir lezzet çıkıyor. Tabi isterseniz siz domates sosu da hazırlamayabilirsiniz. Sadece sarımsaklı yoğurtlu da servis yapabilirsiniz. Burada da birkaç dakika sosla beraber pişirmeye başlıyoruz arkadaşlar. Harika ve çok lezzetli oluyor. Mutlaka deneyin. Ardından içerisine ben 2-3 tutam kıyılmış maydanoz ilave edeceğim. Farklı bir lezzet ve aroma veriyor. Mutlaka sizler de denemelisiniz. Beni bu tarifle ilk defa izliyorsanız, henüz kanalıma abone değilseniz abone olmayı, bildirimleri zilini açmayı unutmayın. Ve beni hangi ülke ve şehirden izliyorsanız lütfen yorumlarda bahsetmeyi unutmayın. Sizleri çok merak ediyorum. Maydanozu ilave ettikten sonra çok az karıştırıyorum ve artık köftelerimi servise alıyorum. Arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi köfteler asla dağılmadı. Daha önceden belirtmiş olduğum gibi yumurtasız hazırladık ve içerisine 1 yemek kaşığı un ilave ettik. Eğer kıvamına göre 2-3 yemek kaşığı da kullanabilirsiniz. İster sade isterseniz sarımsaklı yoğurtlu da servis yapabilirsiniz. Tarifimin sonuna geldim. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. İzlediği için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Yeni tariflerde görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.